Ee, bugün Sabah gazetesinde de haberini yaptım. Necip Uysal'ın on birde oynamasını bekliyorum. Ee, belki Beşiktaş taraftarları adına bir sürprizdir ama dediğim gibi Necip Uysal'ın ben on birde oynamasını bekliyorum. Ee, Ersin, Necip ve Rıdvan Beşiktaş'ın üç yerlisi olacak gibi görünüyor. Çünkü Necip'le ilgili bir deneme yapıldığına yönelik, yani o ilk on birde bir deneme yapıldığına yönelik bilgi aldım.
Hmm.
Ee, nerede oynar, nasıl oynar? Ee, henüz kestiremiyorum belki. Bence savunmada, e, savunma yönünde oynayabilir. Ancak dediğim gibi Beşiktaş'ın üç yerlisi muhtemelen yüksek ihtimalle Ersin, Rıdvan ve Necip Uysal olacak. E, aşağı yukarı Beşiktaş'ın kadrosunu da sayabiliyoruz zaten. Beşiktaş'ın çünkü e, Sporting, şimdi Sporting Lisbon'a dört birlik mağlubiyetten sonra belki farklı bir hoca olsaydı, farklı bir teknik adam olsaydı şunu düşünebilirdi.
Artık sakatlar döndü.
Ben bu kadroda bir iki oyuncu değiştireyim. Performansı yeterli gelmedi. Gözüyle bakabilirdi. Ee, ancak Sergen Hoca Sporting Lisbon maçında takımının performansından memnun kaldığını dile getirdi. Aslında e, oyuncuları burada çok fazla e, medya önüne, taraftar önüne atmak istemedi. Orada savunma performansından ben çok memnun kaldığını düşünmüyorum ama orta saha hattındaki oyuncuların performansından memnun kaldığına inanıyorum. Çünkü Beşiktaş pozisyona girmedi değil. Beşiktaş pozisyon kovaladı, girdi ama yani orada biraz Batshuayi'nin eksikliği var. Birkaç haftadır bitiricilik noktasında.
Evet.
Mesela Ghezzal'a bugün dokuz maç sonunda e, bir gol bir asist yazıyoruz. Aslında belki bugün Ghezzal'ın beş asisti dahi olabilirdi. Çünkü çok fazla e, imkan sağladı Batshuayi'ye. Gole dönüşmedi. Batshuayi'nin bir direkt e, şeyi başladı, sevdası başladı. Her maç bir direği var.
Bir de offside.
E, son maçta offside çok göze battı.
Sporting maçında.
Evet. E, ama bunun sebeplerinden bir tanesi işte söylediğim gibi Ghezzal ve Batshuayi arasındaki uyum henüz sağlanamamıştı. Yan yana oynadıkça bazı futbolcular e, üst üste birlikte oynayamadı. Özellikle bu kadro. Yani saydım Beşiktaş'ın ideal diye sayabileceğimiz kadrosu bir iki maç dışında yan yana çok görünmedi. E, sakatlıklar bunun bir numaralı sebebiydi. Şimdi üst üste aynı kadroyu deniyor ki Pjanic'in Alex'le, Ghezzal'ın Batshuayi ile, Larin'in aynı şekilde Batshuayi bir uyum sağlamak istiyor hücum hattında.
Hı hı.
E, savunmaya her zaman Sergen Hoca bir çözüm bulabiliyor zaten. Bunu gördük. Geçtiğimiz sezonda gördük. Montero ile Necip'i yan yana oynattı. Derbi kazandı.
Evet.
E, bu sezon Serdar Saatçi ile çıktığı bir Ajax maçı vardı ki bence çok iyi bir performans sergiledi. Altay maçına da çıkmıştı. E, savunmaya her zaman işler kötü gitse de savunmada bir çözüm bulabiliyor. Önemli olan Beşiktaş o e, hücumdaki temposunu, geçtiğimiz sezonki baskılı oyununu, rakibini boğan oyununu yakalaması. Henüz onu tam yakalamış değil. Alex Teixeira'yı burada şu düşünülebilir. Alex Teixeira'yı keser mi kesmez mi Sergen Hoca ilk on birde? Ama Alex Teixeira'nın oynamaya ihtiyacı var ve şunu görüyoruz. İki maçtır oynadıkça daha iyi fiziksel durumunu yukarı çekmiş durumda. Ee, önceden belki yirmi dakika otuz dakikalık periyotlarda oynayabilen Alex Teixeira şimdi altmış altmış beş dakikayı rahatlıkla çıkarabiliyor. Bu oynadıkça yetmiş beş seksen dakikayı maçın sonuna kadar götürebilecek bir Alex Teixeira olacak.
Dolayısıyla rakibi de kovalamaya başlayacak bir süre sonra. Belki şu an e, çok fazla rakip kovalayan bir oyuncu değil. Hiçbir zaman da olmadı aslında.
Hı hı.
Ama Sergen Hoca'nın takımında oynuyorsanız kovalayacaksınız. Bu kesin. E, Sporting Lisbon maçında Beşiktaş'ın hataları zaten korner başlı başına e, sonucu belirleyen faktördü.
Evet.
Onun dışında hücumda şöyle bir hata oluştu. Alex Teixeira çok fazla Batshuayi'ye yakın oynadı. Orada bağlantı koridorunu oluşturacak oyuncuyken merkezden Beşiktaş çıkışları yap-, e, yapacağı oyuncuyu forvete yakın hatta bulduğunda aradaki boşluk dolmadı bir türlü. E, burada nedir? İşte Alex Teixeira'nın Pjanic'le uyumu. Ghezzal'ın Batshuayi'yle uyumuna değindim gibi. Bu oyuncular birlikte oynamaya alıştığında Beşiktaş'ın performansı değişecektir.
O yüzden sen diyorsun ki orta sahada bu oyuncuların birlikte oynamaları ve artık bir istikrar yakalamaları adına Sergen Yalçın orayı bozmayı düşünmüyor. Üçüncü yerli Necip olarak da anladığımız kadarıyla savunma tarafı biraz daha öne çıkıyor.
Ben Alex ve Pjanic'i bozacağına çok inanmıyorum. Yani Alex'i ilk on birden çıkaracağını çok düşünmüyorum.
Peki.
Hep onun üzerinden döndü çünkü konu.
Hı hı.
Ama e, Ersin, Necip, Rıdvan'ın oynayacağını düşünüyorum.
Şimdi iki takımın da son maçlarını izledik. Özellikle Galatasaray cephesinde morallerin son derece yerinde olduğunu söyleyebiliriz. Ligde üç maçlık bir seri var. Ardından Lokomotiv Moskova karşısında alınan skorla birlikte Avrupa'da da yoluna emin adımlarla devam eden bir Galatasaray izliyoruz. Özellikle şimdi e, Konyaspor maçındaki oyunu çok fazla tartışılsa da e, moral motivasyon anlamında Galatasaray'ın iyi durumda olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz Mehmet. Beşiktaş'ta ise biraz artık o E, silkelenme e, maçı olarak e, derbinin görüldüğünü görüyoruz. Acaba bu nasıl etkiler? İki takımın son performansları bu derbiye nasıl yansıyacak sana göre?
Şimdi Beşiktaş'ın Sporting Lisbon'a dört birlik yenilgisine ben takılmıyorum. Olabilir. Şampiyonlar Ligi'nde her takım her takım yenilebilir ki zaten ben gruplarda çekildiğinde Beşiktaş'ın ilk iki şansını görmüyordum.
Evet.
Sebebi de yani hepimiz şeye aldandık. Leipzig'li gruptan namağlup lider çıkılmasın ama o iki bin on yedi yılında gerçekleşmedi. Onun tohumları iki bin on üç iki bin on dörtte Bilic'le atıldı. Bir yere geldi. İşte Liverpool eledi Beşiktaş. Sonraki süreçlerde Şenol Hoca ile bir Dinamo Kiev maçı vardı.
Evet.
Hakem katliamı yaşandı. Yine Lyon'a penaltılarla yani o başarı çok tesadüf değil aslında. Bir birikimin sonucuydu. Bu takımdan da öyle hemen Avrupa'da başarı olmuyor ne yazık ki. Artı Beşiktaş'ın bu kurduğu kadro C V olarak Süper Lig'e ağır basabilir ama işte Pjanic'i, Teixeira'yı, Ghezzal'ı aynı anda Avrupa maratonunda attığınız zaman sahaya olmuyor. Yani hatta hemen yani Beşiktaş'ın bir anlamda futbol şansı da yanındaydı. Daha farklı skorlar da alabilirdi.
Hmm.
Evet, Batshuayi'nin kaçan pozisyonları var ama rakiplerinki çok çok net kaçan pozisyonlar e, bakarsak. Ersin'in de çok, Ersin'in de bu kadar gol yemesine rağmen gayet iyi bir performansından bahsediyoruz.
Evet.
Beşiktaş tarafı böyle. Galatasaray'a gelirsek de Galatasaray aslında Rize'de bence sezonun kırılma anını yaşadı. Şöyle özetleyebilirim Ezgi. İlk yedi hafta. Şimdi Fenerbahçe'yi hep ne diyoruz? Golcüsü yok işte. Berisha mı, Valencia mı, o bölgede kim oynayacak? Serdar Dursun diyoruz. Beşiktaş işte Aboubakar'ı arıyor. Yani hala Batshuayi C V olarak iyi bir oyuncu olsa da bitirici kısmı şu an sıkıntılı.
Evet.
Şimdi Galatasaray'a bakıyoruz. Diagne, Muhammed, Halil, hatta sıkışırsınız orada Babel'i de kullanabilirsiniz ama Galatasaray ilk yedi hafta ne yaptı? O bölgeyi tam dolduramadığı için sürekli ileri uçtaki oyuncusu değişti. Buna bağlı ilk yedi hafta Birinci hafta Giresun Diagne golü, yedinci hafta İrfan Can elinden kaçırdı, Halil Dervişoğlu golü. Yani şampiyon olacak takımın yedi haftada ileri ucunda oynayan oyuncunun iki gol katkısı olmaz. Ama Rize'de eğrisi doğrusuna denk geldi diyelim. Fatih Hoca Muhammed'le başladı, iki gol attı. Oyuna soktu Diagne, golden daha güzel bir asist yaptı. Artık orada bazı şeyler oturdu. Nedir? Bizim forvetimiz ya Mustafa Muhammed ya Diagne olacak düşüncesi ağır bastı Galatasaray'da. Halil'i de Necati Ateş rolü olabilir forvet arkası veya Kerem'le Morutan'ın dinlendirileceği maçlarda kenar olabilir. En azından bir sistemi kurdu.
Evet.
Marka diyoruz. Marka'yı tek oyuncu gibi düşünmeyelim. Yanındaki Nelson'un performansını üst seviyeye çıkartıyor. Çünkü Nelson sağ stopere gerçek yerine dönüyor. E, Muslera bu sezon üç tane gol var. Ezgi Kasımpaşa maçı. E, Taylan kaptırdı. Umut Bozok attı. Yine e, Berkan kırmızı kart gördü Rize'de. Hep orta sahanın ön tarafını oynadığı zaman sıkıntı yok. Şimdi artık topları Marka çıkartınca doğal olarak Muslera da böyle riskli paslardan kaçınıyor.
Evet.
E, üçlü orta saha. Geçen hafta sen dedin Konyaspor maçı evet iyi bir futbol yoktu ama Konyaspor maçında Berkan da yoktu yani. İkili orta sahada ben Cicaldau'nun tırnak içinde deşifre olduğunu düşünüyorum. Yani üçlü orta saha.
Hmm.
Taylan, Berkan, Cicaldau iyi bir üçlü. Onun dışı ikili olduğunuz zaman zaten ben benim şu aşamada Galatasaray'ın ligin favorisi gösterememe sebebim Galatasaray'da bir Josef de Souza, Gustavo. Yani bu tarz iyi bir defansif orta sahası yok Galatasaray'ın.
Altı numara eksikliği.
O yüzden de böyle bir derbiye ikili orta saha çıkacağını düşünmüyorum ben Fatih Hoca'nın. Üçlüyü bozmaz ki bu üçlü orta saha düzeni Lazio, Marsilya, Lokomotiv Moskova maçları iki yüz yetmiş dakika sıfır gol, yani hiç gol yemedi. Biraz derbinin Galatasaray adına şifresi olacak. Artı Lokomotiv Moskova maçın
O zaman biraz Galatasaray'ı biz Avrupa maçlarındaki Galatasaray gibi göreceğiz herhalde derbide.
şöyle söyleyelim. Lokomotiv Moskova maçında sıfır sıfır bitebilirdi maç. Yani Galatasaray oyuncu değişikliği maçı çevirdi.
Evet.
Kerem girdikten sonra işte dört şut çekti, Morutan'ın pasları. Galatasaray gayet sabırlı oynadı yani sıfır sıfır cebinde oynadı. Ben aynı anlayışın Vodafone'da da geçerli olacağını düşünüyorum. Öyle çok önde pres, hemen ilk yarıdan gol atalım, maçı koparalımdan ziyade oyunu tutma. Ki bu tarz maçlar, bilmiyorum o gün katılır mısın? Erken gol de planları bozabiliyor bazen. Ben Aykut Kocamanlı Fenerbahçe'nin çok erken e, Vodafone'da gol atıp üç bir Quaresma'nın trivelası vardı. Yani o baskıdan çıkamıyorsunuz. Ki iyi bir taraftar e, desteği de olacak. Bunu niye söylüyorum? Bir buçuk senedir pandemiden dolayı taraftar olmuyordu.
Evet.
İşte P S V maçını hatırlayalım. Galatasaray full tribüne gitti Hollanda'da. Etkilendi oyuncular. Tamam o gün eksikler vardı e, vesaire ama Ajax maçında sen de bulundun. E, de, o Hollanda'ya atmosfer oluyor. Doğal olarak takımlar etkileniyor. Ben biraz daha Galatasaray'ın dengeli oyun oynayacağını düşünüyorum Avrupa'daki gibi.